Sayın basın mensubu arkadaşlarım, Anadolu Gençlik Derneği'nin yönetim kurulu arkadaşlarım, bugün bir basın açıklaması Çanakkale hususuyla ilgili basın açıklaması yapmak üzere bir araya geldik. Ancak öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Dün bir terör saldırısında görevi başında hayatını kaybeden savcımız için Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine de başsağlığı dileklerimi iletmek istiyorum. İnşallah mekanı cennet olur, derecesi âli olsun. Devletimiz ve milletimiz için çalışan Sayın Savcımız için inşallah El Fatiha. Sevgili arkadaşlar, <clears throat> geçen ay Mart ayı malum önemli bir aydı. Mart ayında önemli bir hadise yaşadık. Çanakkale Zaferi bizim için çok önemli, anlam ifade eden, milli şuur ve bilincimiz için hakikaten önemli mihenk taşlarımızdan biriydi. Çanakkale Zaferi'nden bahsediyoruz. Geçen ay Çanakkale'nin 100. yılını kutladık hep beraber. Millet olarak, devlet olarak, ülkemiz olarak kutladık. Yoğun bir programımız vardı. Devletimiz olarak, bakanlıklarımız olarak, halkımız olarak oradaydık hep beraber. Ve bu şekilde yapıldı. Malumunuz aziz milletimizin var olma ve yok olma bir mücadelesiydi bu Çanakkale ruhu. Orada Haçlı zihniyetinin yedi düvelin bir araya gelerek Müslüman milletimiz, aziz memleketimizi ele geçirmek için yapmış olduğu bir mücadele. Milletimizin bütün kahraman evlatları bir araya gelmiş, Kürdüyle, Türküyle, Azemiyle, Çerkeziyle, Arnavutuyla hep beraber bir araya gelerek şu aziz milletin, aziz memleketimizi savunmuşlardı. Ve Çanakkale'ye geçilmez diye orada şehadet şerbetini içmiş, hepsi koşarak şehadet şerbetini içmiş ve bunu milletimizin şehadetle ilgili düşüncelerini hem fiiliyette hem sözlü olarak fiiliyette ispat etmiştir. Malumunuz bu 100. Yılını kutladığımız Çanakkale zaferimizle birliğimiz ve bütünlüğümüzü sağlamlaştırdık. Şuur ve bilincimizi artırdık. Gençlerimize bu memleketin kolay kazanılmadığını, kolay kazanılmayacağını ve memleketin şehit kanlarıyla alındığını ve tekrar verilecekse parayla değil, şehadet şerbeti içirilerek ve aziz milletinin, aziz evlatlarının kanlarıyla ancak tekrardan elden kaçırabileceğini, elden gidebileceğini tekrardan hatırlattık. Anadolu Gençlik Derneği olarak milli manevi değerlerimize bağlı bir gençli bir yetiştirmek istiyoruz. Çanakkale ruhuna sahip bir gençlik yetiştirmek istiyoruz. Gözünü kırpmadan nasıl cedleri gözünü kırpmadan şehadete koştuysa aynı şu anda da gözünü kırpmadan şehadete koşacak gençlerin yetişmesi için mücadele veriyoruz.
Bunun için uğraşıyoruz. Bu amaçla biz Anadolu Gençlik Derneği olarak Nisan ayı içerisinde 11 Nisan'da Çanakkale'ye gideceğiz. Gençlerimizle, çocuklarımızla, halkımızın, vatandaşlarımızın katılımıyla Çanakkale'ye gideceğiz. 81 vilayetten arkadaşlarımız gelecek. Orada 250 bin şehidimizin karşısına 250 bin gencimizi dikeceğiz. Ve diyeceğiz ki şehit olan dedelerimize, şehit olan ceddimize siz boşa şehit düşmediniz. İşte gençlik burada, emanetiniz bizim yüreğimizde, emanetinize dört elle sarılıyoruz ve 250 bin şehidin karşısına 250 bin genç koyarak biz buradayız diyeceğiz. Çanakkale ruhunu yaşatıyoruz ve her zaman biz sırasını siz bu memleket için sıranızı savdınız, görevinizi yaptınız. Biz de sıra nöbetimizde hazır bekliyoruz şehadet şerbeti için diye gideceğiz ve mesaj vereceğiz. Bu amaçla biz Tokat'ta tüm hemşerilerimizi Çanakkale gezimize, davetimizi icabet etmelerini istiyoruz. 10 Nisan'da buradan hareket edeceğiz. 11 Nisan'da Çanakkale'de olacağız ve o şehitlerimizi ziyaret edeceğiz inşallah. Tabii bu amaçla şehitlerimize tekrardan Allah rahmet diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Allah mekanları cennet eylesin. Derecelerini âli eylesin diyorum. Bu konuda göstermiş olduğunuz teveccüh ve katılıma da teşekkür ediyorum.
Anadolu Gençlik Derneği. Sevgi ve kardeşliğin teminatı.